Gözeneklerin içinde oluşan siyah ve beyaz noktalara komedon denir. Siyah noktalara açık komedon, kör sivilce olarak da bilinen ten rengi kabartılara kapalı komedon denir. Komedon, cilt yüzeyinde oluşan fazla kir, yağ ve ölü cilt hücreleriyle tıkanmış kıl köklerine verdiğimiz isimdir. Bunlara iltihaplı olmayan sivilceler de diyebiliriz. İltihaplı sivilceler genellikle komedonla başlar, enfeksiyon kaparsa veya tedavi edilmezse ağrılı kırmızı yumrular haline gelir. Komedonlar aslında ciddi bir sağlık tehdidi oluşturmazlar. Ancak hem ilerlememesi hem de görüntüsü itibariyle dermatoloji uzmanları tarafından tedavi edilmelidir. Komedon tedavisinde öncelikle sorun belirlenir, genellikle krem tedavisi başlanarak bir cilt bakım rutini oluşturulur. Ara ara profesyonel kişilerce komedon temizliği de yapılmalıdır. Yanlış bir şekilde komedonları e, sıkmak ciltte iz oluşumuna ve iltihaplı sivilceye neden olarak daha büyük problemlere neden olabilir. Cilt temizliğine ilave olarak kimyasal peelingler, lazer tedavileri komedonların boşaltılması için cilt tipine ve mevsime uygun olarak planlanabilir. Komedon tedavisi sonrası komedon yapmayan cilt bakım ürünleri ve makyaj malzemeleri seçilmeli. Dermatoloğunuzun önerdiği tedaviler yeniden komedon oluşmaması için devam edilmeli. Cilt bakım rutinine özen gösterilmeli. Havlular ve çarşaflar düzenli değiştirilmeli. Geceleri uyumadan önce mutlaka makyaj temizlenmeli. Duş alırken ılık, yüz yıkar, yıkarken ise soğuk su kullanılmalı. Bol bol su tüketilmeli. Yağlı olmayan hafif dokulu nemlendiriciler tercih edilmeli. Dışarı çıkarken mutlaka güneş koruyucu kremler sürülmeli. Beslenme düzenine dikkat edilmeli. Aşırı yağ ve şeker içeren besinlerden uzak durulmalıdır.